Seninle tek bir kere ya karı koca olabildik. Bu ne demek ya? on bir yılın tek bir günü.
Ne yapalım, bizim de kaderimiz bu. Ama sen gel ya. Dön yuvaya.
Ya bir bayanın isteyeceği en büyük şeydir.
Bakıyoruz.
Tatmak istediği en güzel duygudur ya.
Ya sen
Yeter artık, benim de canıma tak etti.
Evlenmeden önce kocanızın zaten böyle bir sorunu yokmuş ki.
yani sen
E böyle bir sorun yoktu da yani hiç mi denemedi? Hiç kimseyle mi bir ilişkisi olmadı bu insanın?
ya iki ay beraber olmadık mı? İki ay beraber olmadık mı?
Ya benle mi olmuyor? Ben kadınım ya. Benim canım istiyor.
Bir dakika.
Tam iki ay beraber olmadık.
Bir saniye, bir saniye.
Ya on bir yıldır evliyim. Yok. Benim canım istiyor. Benim ben arkadaşlarımla oturup...
Hanımefendi, Melahat Hanım, Melahat Hanım, Melahat Hanım.
Efendim. Buyurun. Buyurun.
İsteklerinizi yayında söylemeniz gerekmiyor. Bakın, bu tür istekler karı koca arasındaki çok mahrem konulardır. Bunlar böyle yayınlarda konuşulacak konular değil.
O duyguyu yaşamak istiyorum ya.
Yaşayacağız, yaşayacağız. Beraber yaşayacağız bu duyguları.
on bir yıl oldu ya. Anca sen eline alırsın terliği, tencereyi, beni kovalarsın. Başka bir şey yapmıyorsun.
Hiçbir şey yapmayacağız. Sadece yuvana dön gel. Her şey düzelir.
Her şeyi yapıyorum. Giyiniyorum, kuşanıyorum. Yok, yok, yok. Her seferinde yok.
Tamam, düzelecek her şey.
Ne zaman düzelecek?
Tamam, düzelecek.
altmışıma geldiğimde mi ben düzelecek bu? O zaman ne yapacağım ben? altmışımdan sonra ne yapabilirim ben?
Bir dakika Turgay.
Ben bıktım, bıktım.
Yaşamıyoruz mu? Beraber yaşamıyoruz mu?
Melahat Hanım, sevgili izleyenler, bir şey yanlış anlaşılmasın.
Sevmesen buraya niye geldin?
Ee, Turgay erkek. Öyle bir sorunu yok.
Sevmesen buraya niye geldin?
Bu yanlış çünkü yarın buradan çıkacak stüdyodan arkadaşların arasında iş çevresine gidecek. Yalnızca bir psikolojik sorundan dolayı kocalık görevini yerine getiremiyor.